Şanlıurfa'da marangoz atölyesinde çıraklık yaparken elleri bağlanıp makatından kompresörle hava verilerek işkence yapılan Muhammed Kendirci hayatını kaybetti. Bakın, ölüm sebebi cinayet. Öldürülen kişi çocuk, ölüm yeri iş yeri, ölüm şekli işkence. Daha fazla konuşmaya gerek var mı sizce? Çocuk bir işçinin olması bir yana, normal bir iş kazası sonucu hayatını kaybetmesi bile acı bir durumken işkenceyle öldürülmüş olması artık kelimelerin bile yetişemediği bir vahşet. Bunlar nasıl bir insan? Nerede büyüyorlar? Nasıl bu hale geliyorlar? Araştırılması gereken bir olgu bence. Gündemi takip etmeyelim dedikçe önümüze düşüyor bunlar. Her gün yeni bir şey. Biz kapatıyoruz, uzaklaşmaya çalışıyoruz ama o gül gibi çocuğun hayatı on beş yaşındayken bitti. Bakın iyice anlayalım diye söylüyorum. Muhtemel sanayi tipi bir kompresör. Oldukça yüksek bir basınç söz konusu. Makatından hava basılıyor. Alıkoyma, işkence ve canavarca hisle adam öldürmeye teşebbüs var. Muhtemel sözlü ve fiziki taciz de var. E, var oğlu var. Fakat bütün bunlara rağmen çocuk hastanede yaşam savaşı verdiği halde suçlular aynı gün serbest bırakılıyor. Sosyal medya baskısıyla tekrar tutuklanıyorlar. Ülkenin kaynaklarını böyle pisliklerin tüketmesine güçlü bir devlet seyirci kalmamalı. İnsan hakları insan olabilenler içindir. Kısasta hayat vardır. Ya aynı şekilde onlara da havayı bas, basamıyorsan as, asamıyorsan da vatandaşlıktan çıkart, tekmeyi bas.